Merhaba arkadaşlar, lgs 2024 çalışmalarımız kaldığı yerden devam ediyor. Bugün sadece çarpanlar ve katlar konusunu, yani ilk konuyu ele aldık. İlk konudan 3 tane örnek soru çözeceğiz. Bu sorularda EBOB, EKOK problemleriyle alakalı sorular çocuklar olacak. O zaman ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz şöyle sorulmuş. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşları yerleştirmişlerdir. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden, aralarında boşluk kalmadan yerleştiriliyor. Yani iki tane kaldırım taşı var. Şu bahsettiği taşlar şuradaki sarı taşlar arkadaşlar. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi burada kaldırımın uzunluğu arkadaşlar 30 metreden az verilmiş. Şimdi diğer birimlere bakarsanız sarı renkli taşın uzunluğu 40 santim, mavi renkli taşın uzunluğu 70 santim ve bunların bittiği yerlere bakarsanız arkadaşlar aynı hizada bitiyorlar. O zaman burada mantık şu. Yani bu kaldırımın uzunluğu 40'ın ve 70'in katı olmak zorunda. Şimdi o zaman bunun en küçük ortak katını alacağım. İkisinde de 10 var. Burayı 10 ile çarpalım. 10'a bölelim yani 4, 7 gelecek. 4'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1, 1. Çarparsak 7 kere 4'ten 28. 28'de 10'u çarptım 280 santimetre olacak. Şimdi bu 280 santimetre kaldırımın uzunluğu olabilir. Şimdi bir şartı vardı. Şuydu. Bu sarı renkli taşlardan en fazla kaç tane yerleştirilir? O zaman sen buradaki 280'in katını almak zorundasın. Yani onu büyütmek zorundasın. Ta ki nereye kadar büyüteceksin? 30 metreden küçük olana kadar. Şimdi bizim bulduğumuz birim santimetreydi. Burada kaldırıma 30 metre vermiş. O zaman 30 metrenin yanına 2 tane sıfır atacağım. 3000 santimetreden küçük olacak. Şimdi 3000 santimetreden küçük ve 280'in katına giderseniz o zaman 280'in direkt 10 katını alırsınız. Buraya ne gelir arkadaşlar? 2800 santimetre kaldırımın uzunluğu yani kaldırımın uzunluğunun alabileceği maksimum mesafe gelecektir. O zaman uzunluğu 2800 santimetre olan kaldırıma bir kenarı 40 santimetre olan taşlardan kaç tane yerleştirile döndü soru. Onu bulurken de yapacağımız hareket 2800'ü kaça bölmeniz gerekecek? 40'a. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır gitti. 280'i de 4'e bölerseniz oraya da çocuklar 70 tane o sarı renkli kaldırım taşlarından yerleştirmiş olursunuz dedik. Diğer sorumuz, yani ikinci soruya geçtik. Şimdi bakalım.
Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Zaten tanımını biliyorduk. Bir okulun her katındaki sınıflar 1'den 5'e kadar numaralandırılmıştır. Tamam. Bu okulda yapılan bir sınav için 1, 2 ve 3. katlardaki tüm sınıflara görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat numarası, sonra sınıfa verilen numara yazılarak salon numaraları oluşturulmuştur. Bak şimdi mesela burası birinci kat ya. Birinci katın 5. sınıfı, o zaman buna ne demiş arkadaşlar? 15 demiş. O zaman burada oluşacak sınıflar 11, 12, 13, 14, 15. Bu birinci katın sınıfları. Daha sonra 21, 22, 23, 24, 25 ikinci katın sınıfları. 31, 32, 33, 34, 35'te üçüncü katın sınıf numaraları olacak çocuklar. Şimdi devam ettirelim okumaya. Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınıflarda sınava girmişlerdir. Bak şimdi Eylül ile Zeynep sınava giriyorlar. Bulundukları sınıfların özellikleri salon numarası asal olmayacak. Yani 11. sınıfta olmaz. 13. sınıfta olmaz çünkü asal. 23 asal, 31 asal, başka da asal arkadaşlar yok. Tamam, birinci şartı sağladık. Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan sınıflarda sınava girmişlerdir. Bunu sağladık. Sınava girdikleri bu sınıfların salon numaralarının yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre bu salon numaralarının en küçük ortak katı kaçtır? Şimdi bir tane asal çarpanı olmak zorunda. Şimdi mesela 12'nin asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2 tane asal çarpanı var. 14'ün asal çarpanları 2 ile 7'dir. 15'in asal çarpanları 3 ile 5'tir. 21 3 ile 7'dir. 22 2 ile 11'dir. 24 arkadaşlar 2 kere 3 6. 6 kere 2 12. 12 kere 2 24. Yani 2 ile 3 geliyor. 25'in bir tane asal çarpanı vardır. O da 5'tir. 25 oldu. 32'nin bir tane asal çarpanı vardır. O da 2'dir. 33 arkadaşlar 3 ve 11 olur. 34 2 ile 17 olur. 35 de 5 kere 7 olur. Şimdi iki tane sınıfı çıkarttım. Birinci sınıf 25 numaralı sınıf, ikinci sınıf 32 numaralı sınıf. Şimdi benden istediği şey neydi? Bunların en küçük ortak katı. Şimdi 25 ile 32 aralarında asal sayılardır. Aralarında asal sayıların ekokları bulunurken de bunların çarpımları ekoklarını verecektir. O zaman 32 ile de 25'i çarpalım. 5 kere 2 10 elde var 1. 5 kere 3 15 16. 2 kere 2'den 4. 2 kere 3'ten 6 geldi. Şimdi toplayacağım. 0, 0, 8. O zaman bu ikisinin çarpımı da çocuklar 800, yani D seçeneği olur.
Geldik arkadaşlar son sorumuza bakalım. Bir metro istasyonuna A yönünden 6 dakikada bir, B yönünden 8 dakikada bir metro gelmektedir. Metrolar saat 8.40'da aynı anda bu istasyona gelmişlerdir. Beren bu istasyona geldiğinde A ve B yönünden gelecek metroların istasyona ulaşmalarına 5'er dakika kaldığını görüyor. Yani demek ki bunlar tekrardan aynı anda gelecekler ki ikisinin de istasyona ulaşmalarına 5 dakika var. Güzel. Buna göre Beren'in bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar biri 6 dakikada bir geliyordu. Diğeri 8 dakikada bir geliyordu. Tekrar aynı anda gelmeleri için o zaman oluşan süre bu 6 ve 8'in katları olmak zorunda. O zaman ekoklarını alacağım. 2'ye bölerim 3, 4. 2'ye bölerim 2, 3. 2'ye bölerim 1, 3. 3'e bölerim 1, 1. Şimdi çarpalım. 3 kere 2'den 6, 6 kere 2'den 12, 12 kere 2'den 24 dakikada 1. Bunlar arkadaşlar aynı istasyonlarda olacaklar. Ama istasyona gelmelerine 5 dakika süre kaldığını arkadaşlar düşünüyor. Yani sen bulduğun süreden 5 dakikayı çıkartırsan istasyona gelmelerine 5 dakika kalır. Şimdi buna göre Beren'in bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bunlar aynı anda 8.40'da kalkmışlardı. Ama şıklara bakarsanız arkadaşlar bundan bir büyük. Yani sen buna teker teker 24 dakikayı eklersen işlem biraz uzun sürecektir. Onun için ne yaparım? Şunu yapabilirim mesela kısaltmak için. 24'ü 5 ile çarparız. Bu kaç yapacaktır? 120 dakika. Yani bunlar 120 dakikada bir de aynı anda hareket etmiş oluyorlar. Şimdi bu 120 dakika dediğiniz şey, bunu 60'a bölerseniz size neyi verir arkadaşlar? 2 saati verir. Yani 2 saatte bir tekrar aynı anda hareket ediyorlar. O zaman 2 saatten yürüyelim. 8.40'ın üstüne 2 saat ekledim. 10.40 oldu. 2 daha ekledik. 12.40. 2 daha ekledim. 14.40. 16.40. 18.40. 20.40 diyelim. Zaten bundan daha büyük bir saatte arkadaşlar şıklarda yok. Şimdi bir de diyordu ki bize istasyona gelmelerine 5 dakika var. O zaman bunlardan 5 dakika daha düşmem gerekecek. Mesela 10.40'dan 5 dakikayı çıkartırsanız ne kalacaktır? 10.35 istediği şartı sağlar. 12.40'dan 5 dakika çıkartırsan 12.35 istediği şartı sağlar. 14.40'dan 5 dakika çıkartırsan 14.35. 16.40'dan 5 dakika çıkartırsan 16.35. 18.40'dan 5 dakika çıkartırsan 18.35. 20.40'dan 5 dakika çıkartırsan 20.35 olur. Sizden istediği şey arkadaşlar sadece bir tanesini şıklarda vermiş. 18.35. Onun cevabı da C seçeneği olacaktır. Bugünkü dersimizi de Tamamladık artık çocuklar. EBOB EKOK problemlerinden yine bir sonraki gün devam edeceğiz. Orada da sorulabilecek olan sorularda arkadaşlar yazılılarda, deneme sınavlarında olacak olanlardan seçip çözeceğim. Şimdilik görüşmek üzere tekrardan. Kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.